Merhabalar, bu haftanın yatırım reçetesine hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta piyasalarda neler oldu, bu hafta neler olabilir, gelin hep birlikte bakalım. Altınla başlıyoruz. Geçen hafta rekor seviyelere ulaşmasının ardından hızla gerileyen ons altın bu hafta düşmeye devam etti. yüzde bir nokta altı gerileyerek üç bin iki yüz otuz beş dolara kadar indi. Gram altında dört bin yüz yirmi lira seviyelerinden dört bin liralara kadar düştü. Altın fiyatlarının bu haftada düşmeye devam etmesinin ardında A B D Başkanı Trump'ın Hindistan, Güney Kore ve Japonya ile ticaret anlaşmaları açıklamaları vardı. Bu açıklamaların ardından piyasalardaki jeopolitik risk algısı azaldı. Bu durum altının güvenli liman olarak cazibesini biraz düşürdü. Çünkü yatırımcılar altına kriz ya da belirsizlik dönemlerinde yönelirler ve riskler azaldıkça alternatif varlıklara kayarlar. Şimdi şöyle bir düşünmenizi istiyorum. Altın sadece bir yatırım aracı mı yoksa bir tür sigorta mı? Aslında her ikisi de diyebiliriz. Ekonominin sarsıldığı dönemlerde insanlar değer saklamak için altına yönelir. Ancak işler normale dönünce bu talep azalır. Altın fiyatlarındaki düşüş kalıcı mı? Hala belirsiz. Bu hafta açıklanacak olan A B D tarım dışı istihdam verisi ve Fed'in faiz politikası yön konusunda belirleyici olacak. Eğer veriler zayıf gelirse Fed faiz indirebilir. Faiz düşünce dolar değer kaybeder ve altın yeniden güçlenebilir. Yani bir nevi tahterevalli dengesi. Biri çıkarken diğeri iner. Haftanın en dikkat çekici gelişmesine geçelim. Avrupa'da yaşanan elektrik kesintileri gündemi sarstı. Almanya, Polonya, Fransa ve İtalya gibi ülkelerde şebekelerdeki voltaj dengesizliği sebebiyle ciddi kesintiler yaşandı. Bazı yerlerde sular kesildi, internet erişimi tamamen gitti. Bankacılık sistemleri bile aksadı. En uzun kesinti tam on bir saat sürdü. Neden böyle bir şey oldu diyecek olursanız, enerji altyapısındaki ani yüklenme ve eski sistemlerin günümüz teknolojisiyle tam uyum sağlayamaması bu tür arızaların temel nedeni. Avrupa uzun süredir nükleer enerjiden uzaklaşıp yenilenebilir enerjiye yöneliyor. Ancak bu dönüşümün risklerini de yeni yeni yaşıyorlar. Peki bu olay tamamen bitti mi? Görünüşe göre hayır. Yetkililer sistemin yeniden dengeye oturtulduğunu ancak benzer bir frekans dengesizliğinin tekrar yaşanabileceğini belirtiyor. Avrupa'da yaşanan elektrik kesintilerinden Türkiye'nin etkilenmemesinin de bir sebebi vardı. Aselsan'ın geliştirdiği URUK sistemi. URUK sistemi sayesinde voltaj değişimleri gerçek zamanlı kontrol edilerek şebeke dengede tutuldu. Yani bu sistem adeta elektrik şebekesinin sinir sistemi gibi çalışıyor.
Burada bir parantez açalım. Enerji arz güvenliği artık sadece teknik bir konu değil. Bu doğrudan ekonomik güvenlik meselesi. Çünkü elektrik gittiğinde üretim durur, veri akışı kesilir, para akışı dahi sekteye uğrar. Yani bir ülkenin elektriği sadece lambaları değil, ekonomiyi de aydınlatır diyebiliriz. Gelelim Borsa İstanbul'a. BIST yüz endeksi haftaya dokuz bin dört yüz elli yedi puandan başladı. Kimi zaman toparlar gibi oldu ama haftayı dokuz bin dört yüz otuz iki puanla kapattı. Yani yatırımcı yön arıyor ve belirsizlik hala hissediliyor. Son haftalarda süregelen geri çekilme yatırımcının hem güvenini hem de risk iştahını azaltıyor. Peki sadece Borsa İstanbul mu böyle durgun? Hayır. Tüketici Güven Endeksi de aynı tabloyu yansıtıyor. Tüketici Güven Endeksi yüzde dört nokta iki düşerek doksan altı virgül altı seviyesine indi. Bu durum Eylül iki bin yirmi dörtten bu yana en düşük seviyeye işaret ediyor. Şunu hatırlamakta fayda var. Güven ekonomide para kadar değerlidir. Çünkü tüketici güvenirse harcar, yatırımcı güvenirse alır. Yeni haftada ise gözler enflasyon verisinde. Nisan için yüzde üç nokta sıfır yedi, Mayıs için yüzde iki nokta yirmilik bir artış bekleniyor. Eğer rakamlar beklentilerin üzerinde gelirse Merkez Bankası'nın yeniden faiz artırımı masaya gelebilir. Bu durumda bir soru. Faiz yükselirse borsa ne olur? Kısa vadede borsada baskı yaratabilir. Çünkü şirketlerin borçlanma maliyetleri artar. Ama aynı zamanda enflasyonun düşeceği beklentisi oluşursa bu orta vadede olumlu bir sinyal de verebilir. Bu hafta ayrıca bilanço sezonu olmaya devam ediyor. Yani hisse bazlı hareketlerin arttığı bir haftaya giriyoruz. Özellikle bankacılık ve sanayi sektörleri dikkatle izlenmeli. Peki teknik olarak hangi seviyelere dikkat etmeliyiz? BIST yüz endeksinin grafiğine baktığımız zaman dokuz bin elli puan üzerinde kalındığı sürece iyimserliğin korunduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda takip etmemiz gereken ilk direnç seviyesi dokuz bin iki yüz puan ve buranın aşılması halinde dokuz bin iki yüz elli puan seviyesi gündeme gelebilir. Ancak dokuz bin iki yüz elli güçlü bir direnç. Buranın aşılması borsada yukarı yönlü ivmenin hızlanabileceği anlamına gelebilir. Bir de döviz tarafına bakalım. A B D'de açıklanan son istihdam verileri beklentilerin üzerinde geldi. Bu da Fed'in faiz indirimi planlarını biraz daha öteledi. yedi Mayıs'ta Fed faiz kararı açıklanacak ve görünüşe göre bu toplantıda faiz değişmeyecek. Dolar kuru otuz sekiz elli sekiz civarında. Görünen o ki yön hala yukarı. Kurun bu şekilde artması ithalat maliyetlerini de yükseltebilir. Bu durum enflasyon üzerinde yeniden baskı yaratabilir. Ve son olarak kriptoya bir göz atalım. Geçtiğimiz hafta doksan dört bin dolar seviyelerinde fiyatlanan Bitcoin bir Mayıs günü doksan yedi bin dolara kadar yükseldi.
Bitcoin'in bir Mayıs'taki yükselişi hem kurumsal alımların artması hem de borsalardaki Bitcoin arzının son altı yılın en düşük seviyesine gerilemesiyle oluşan arz talep dengesizliğinden kaynaklandığı düşünülüyor. Özetle toparlarsak, altın cephesinde düşüş var ama bu geçici olabilir. Çünkü Fed'in açıklayacağı istihdam verileri her şeyi tersine çevirebilir. Avrupa'da yaşanan elektrik krizine karşı Türkiye altyapısını şimdilik sağlam tuttu. Ama bu tablo enerji yatırımlarının stratejik önemini bir kez daha gösterdi. Borsa yön aramaya devam ediyor. Ancak bilanço sezonuyla birlikte hisse bazlı hareketlilik artabilir. Enflasyon verisi ve Fed kararı piyasaların seyrini belirleyecek iki temel faktör olarak bu haftanın takip edilmesi gereken veriler arasında yer alıyor.